Evet, bir dört Clio sekiz valf, Megane bir bir altı sekiz valf sente ayarı. Gama çapraz bir şekilde yukarı bakıyor. Şurada krankta bir işaret. Hemen altında kayışın bir çizgi var. Şu an orayı gösteremeyeceğim. Geldik buraya. Kayışın dönüş yönüne dikkat edelim. Yukarı geldik. Burada bir çizgi. Oka geliyor. Okun yanında bir tane çentik var. Çentik de şu eksantriğin şuradaki noktayı karşılıyor. Birinci ve dördüncü göz kafada. Subaplar bunlar boşta olacak. Şura emme basma durumunda tam. Gergi ile kayış şu şekil dönecek şekilde. Yani aşağı yukarı bir kırk beş elli derece açıyla hareket etmesi lazım. Tabii motoru çevirdikten sonra tekrardan kontrol edelim. Sente bu.